Türk milli takımı, Lüksemburg ve Faroe Adaları karşısındaki kötü sonuçlar, bir o kadar da kötü oyun sebebiyle teknik direktör değişikliğine gidebilir. Milli takımlar sorumlusu Hamit Altıntop, ben diyorum, Kuntz kalacak, dese de ikili birlikte de gidebilir. Ay Yıldızlılar'da teknik direktör Stefan Kuntz'un gönderilmesi veya görevden alınması halinde bir sonraki çalıştırıcının yerli olması bekleniyor. Daha önce bu görevi üstlenmiş Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli gibi tecrübeli isimlerin yanı sıra Sergen Yalçın, Aykut Kocaman, Samet Aybaba ve daha birçok teknik adamın adı milli takımımız ile anılıyor. Türk halkı da Ay Yıldızlıların başında yerli bir çalıştırıcıyı tercih ediyor. Stefan Kuntz Hamit Altıntop ortaklığıyla milli takımın fazla ilerlemesi mümkün görünmüyor. T F F'de farklı bir yapılanma ile Ay Yıldızlı ekibi yeniden şaha kaldırmayı hedefliyor. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin bu hafta adı teknik direktörlük için de geçen Şenol Güneş ile buluşması bekleniyor. Yeni formül hayata geçerse Güneş, futbol direktörü olacak, takımında Samet Aybaba'ya teslim edilmesi planlanıyor. A takımdan altyapıya kadar tüm kademeler yenilenecek. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.